Nasıl yani iki bebekle hazırlıksız 5 günlük deniz tatili part 2. Otel dediğim zaman kesinlikle benim için deniz kenarına yakın olması lazım. Yani arabayla bir yere gitmemem lazım. Otele geliyorum, anladın mı? Çocuklarım da bizden daha fazla eğlenecek kıvama gelmişler. Onların mutluluğunu görmek beni daha da mutlu ediyor. Her fırsatta uyuduklarında kahvemi içtim. Hiç kıyafet kombin düşünmeden sadece eğlenerek geçirdiğim en güzel tatillerimden bir tanesiydi. Bir günde hazırlanmama rağmen inanır mısınız hiçbir şey unutmamışım. Normal şartlarda biz her Eylül ayında giderdik okullar açıldığında. Çünkü her yer boşalıyor ve fiyatlar daha uygun oluyor. Ve biz bu sefer okullar kapanmadan gitmeye karar verdik. Yine otel sanki bize aitmiş gibiydi. Bomboştu ve çok güzeldi. Alanya'ya gittik bu arada. Alanya'nın zaten suyu sıcak olduğu için Mayıs ayında da hiç zorluk çekmedik. Çok güzeldi.
Eylül ayında okullar açıldığı zaman tekrar gitmek istiyorum.
Konfor alanından çıkmak, olmazsa olmazları kenara atıp bir yola gitmek o kadar iyi hissettirdi ki bana. 4 kişilik aile olmak daha da güzelleşiyor. Beni takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.